Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi yine çok efsane bir videoya karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte efsane bir duyuru geldi dün yine Brawl Stars'ımızdan. Yeni ay yılına özel arkadaşlar on gün boyunca ücretsiz hediye verecek. Bugün başladı arkadaşlar, yirmi dokuz Ocak, yani bugün başladı. Şöyle göstereyim, yirmi dokuz Ocak Cumartesi'den yedi Şubat Pazartesi'ye kadar, okulların açılacağı güne kadar <laughs> on gün boyunca ücretsiz hediye verecek arkadaşlar. Şimdi Brawl Stars'ımız burada paylaştı. on gün boyunca ücretsiz neler verecek onları söyleyeceğim size. Ee, ve arkadaşlar verilen rozetler dışında diğerleri sadece yirmi dört saat boyunca oyunda olacak. Yani mega kutular falan, güç puanları altına, onlar sadece yirmi dört saat boyunca oyunda olacak. Yani her gün oyuna girmeniz lazım. Ama rozetler yedi Şubat'a kadar oyunda olacak, ücretsiz verilen rozetler. E, de, bunu şimdiden açıklayayım arkadaşlar. Sonra da oyunumuza girip bugün verilen iki tane ücretsiz mega kutuyu alacağız. O zaman neler veriliyormuş başlayalım. İlk gün, yani bugün iki tane birden ücretsiz mega kutuyla başladık arkadaşlar. Şimdi kaç elmaslık hediye verdiğini hesaplayacağız Brawl Stars'ımızın. iki tane mega kutu yüz altmış elmas yapıyor. seksen seksen yüz altmış. Bugün iki tane mega kutuyla başladık. Yarın beş yüz altın verilecek. beş yüz altın elli elmas yapıyor. Ben baktım oyunda iki yüz on oldu. beş yüz jeton katlayıcı yaklaşık bir yirmi elmas yapıyor. iki yüz otuz oldu. Ertesi gün böyle bir pin veriliyor arkadaşlar. Kese şeklinde bir pin. Yeni ay yılına özel bir kese. Kırmızı bir kese şeklinde pin veriliyor arkadaşlar. Yani rozet veriliyor. Bu rozetin de değerine ben bir rozet paketi kırk dokuz elmassa bu rozette efsanevi çıkar. Yani çok zor çıkardı. O yüzden elli elmas diyorum bu rozetin değerine de. iki yüz seksen oldu. Ertesi gün benim en çok beğendiğim rozet kalpli bir papatya rozeti arkadaşlar. Lotus pin diye geçiyor. Lotus çiçeği, yani kalpli bir papatya çiçeği, böyle kalpli bir emoji, kalpli bir rozet. Ben efsane bayıldım bu rozete. Bu rozete de ben elma, elli elmas yazıyorum. Toplam üç yüz otuz oldu. Ve ertesi gün böyle bir yelpaze pini veriliyor arkadaşlar. Onu biraz hızlı geçti ama olsun, gördünüz. Böyle bir yelpaze pini veriliyor. Bu yelpaze pinine de elli elmas yazdım. üç yüz seksen oldu. Ve yine beş yüz altın, beş yüz altının değeri de ertesi gün yine beş yüz altın verecek. beş yüz altın değeri de elli elmastı. Oldu ki dört yüz otuz. Ve ertesi gün bir mega kutu daha veriliyor. bir mega kutunun değeri seksen elmas, dört yüz otuzdu, beş yüz on oldu. Ertesi gün iki yüz, e, iki yüz güç puanı veriliyor. Hadi buna da yirmi elmas diyelim. beş yüz otuz oldu. Ve son gün ise hem bir tane mega kutu hem de böyle bir tane uçurtma rozeti veriliyor. Şaşırmış bu uçurtma rozeti. Efsane rozetler gerçekten. Oyunun en iyi rozetleri geliyor ücretsiz bir şekilde hem de on gün boyunca, bugünden yedi Şubat'a kadar on gün boyunca ücretsiz hediyeler verilecek. Ve yine mega kutunun değeri seksen elmas desek altı yüz on oldu. Bu rozete de bir elli elmas yazsak altı yüz altmış. Hadi yuvarlayalım, altı yüz elli elmaslık bedava hediyeler veriyor bize Brawl Stars'ımız arkadaşlar. En iyi oyun Brawl Stars. Yeah.
Yes! Gerçekten on gün boyunca altı yüz elli elmas değerinde ücretsiz hediyeler veriyor Brawl Stars'ımız. Şimdi o zaman oyunumuza girelim ve iki tane mega kutu bugün başlayan ödülleri almaya başlayalım. Dediğim gibi rozetler yedi Şubat'a kadar oyunda olacak. yedi Şubat'a kadar rozetleri alabilirsiniz ama onun dışında mega kutular, güç puanları, altınlar bunlar sadece yirmi dört saat, yani bir gün oyunda olacak. Her gün oyuna girin. Ben zaten her gün saatlerce oyundayım. Sıkıntı yok. O zaman oyunumuza girip bugün başlayan ücretsiz ödülümüzü alalım. Evet arkadaşlar, oyunumuza gidiyoruz şimdi. Bir turda iki tur falan da Fang'le oynarız. Fang, Fang'e çok uygun bir harita geldi. Mağara arası geldi. Tam yakın dövüşçülerin haritası. Fang'le oynarız. yedi seviye yaptım Fang'i. Belki aksesuarı çıkar o iki tane mega kutuda. iki mega kutu birden ücretsiz veriliyor. Beleş. Nerede beleş oraya yerleş kardeş. <laughs> Evet arkadaşlar, iki tane mega kutu ücretsiz veriliyor bugün. Ve bugünden yedi Şubat'a kadar her gün ücretsiz ödül verilecek. Ve bugün verilen ücretsiz ödülümüz iki tane mega kutu. iki tane mega kutu ücretsiz ödülümüzü alalım. Hadi bakalım. Oyunumuz açılıyor. Sunucuya bağlanılıyor. yüzde seksen dört ve yüzde yüz. Evet, dükkanımıza girelim. Ben açmamıştım videoda açmak için arkadaşlar. Onda geliyor her gün ücretsiz ödüller bu arada. Onu da söyleyeyim. Bugün ücretsiz ödülü, bu arada şu teklif çok iyi. on yedi lira iki mega kutu on elmas. Bunu alacağım. Şu teklifte belki alabilirim iki yüz elli liralık olanı. iki mega kutu yeni ay yılı hediyesi ilk gün ödülü. İlk gün ödülümüz iki tane mega kutu ücretsiz. O zaman alalım, ilk ile başlayalım. yedi yazdı. Hadi hasar eşya jetonu ver. yetmiş dört eşya parçası süper. Direnç verdi iki tane. Direnç çok kullanılmayan bir eşya jetonu ama olsun, güzeldir. Griff, Surge, Leon'a verdi, çok güzel. Leon'u ben on bir seviye yapacağım arkadaşlar ve iki yüzde jeton katlayıcı verdi. Bu kutu mükemmel. Ve yine yedi yazdı. altmış sekiz, yine iki tane <laughs> direnç verdi. Nita, Pam ve Frank. Frank de güzel olur. Evet, iki tane kutumuzdan gayet güzel şeyler çıkardık arkadaşlar ve dört bin yedi yüz dört bin yedi yüz altı altınımız oldu ve patlamış mısır yağmuru. Fang'in aksesuarı gelmiş, alıyorum bin altına bunu. Fang'in aksesuarı. Fang bir avuç olası patlamış mısır tanesini havaya fırlatıp patlamış mısır yağmuru yağdırır. Her bir mısır patlar beş yüz hasar verir. Maç başına kullanım hakkı üç. Şu ücretsiz kutumuzu açalım. Belki bu kutudan çıkardı. Önce kutuyu mu açsaydık? Neyse. üç bin yedi yüz elli altı altınımız kaldı arkadaşlar. Kulüplere ne yazmışlar? Sokak ninjası Tara aldım. Yes be demiş. Güzel kostüm bende de var demiş. Aynen demişler. Ve arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi efsane Fang'imiz aksesuarını da aldım marketten bin altın karşında patlamış mısır yağmuru. Her bir patlamış mısır beş yüz hasar veriyor. O zaman mağara arasında Fang'le oynayalım. Madem aksesuarını aldık. Fang'le oynayalım. Dediğim gibi arkadaşlar bugünden yedi Şubat'a kadar on gün boyunca ücretsiz ödüller gelecek. Yes. Yes, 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 yes. En iyi oyun Brawl Stars.
Şöyle Fang'in kahkaha atan emojisini atalım. Oy Gromcuk, sen sıkıştın mı buraya? Şöyle patlamış mısır tanelerini atalım. Ve gel buraya. Ya ah be. Üç yük olmuş lan var ya. Neyse arkadaşlar, eksi iki yedik ama problem yok. Hemen bir tur daha gelelim. Orada Grom'u çok iyi almıştık. Ama Fang geldi bizi orada hoplattı. Aksesuarımızı da görmüş olduk. Havaya patlamış mısır taneleri atıyor Fang. Ve her bir patlamış mısır beş yüz hasar veriyor ve bayağı bir patlamış mısır atıyor bu arada. Yani bir adama on tanesi isabet etse beş bin hasar boru değil yani. Mükemmel bir aksesuar. Benim aksesuarım var. Senin aksesuarın yok Fang. Gel buraya. Neredeydin sen? Ha, burada. Aha. Edgar'la fight içinde ve Edgar onu aldı. Ah! Edgar ya. Gıcık Edgar. Eksi bir yedik ama şimdi toparlıyoruz. Hadi çok proyum. Haydi. Toparlıyoruz. Eksi üç yedik şimdiye kadar ama toparlıyoruz şimdi haydi. Ya video dışı on kupa on kupa on kupa kasıyorum. <laughs> Videoya gelince böyle oluyor. Yine gülen Fang emojimizi atalım. Ya buraya Karlcık. Filipe. Hop patlamış mısırlarımı attım. Hop her biri bayağı hasar verdi ve Karl'ı buradan atlattık. Şuradan iki ikimizi de yardıralım. Şöyle uçan tekmemizi atalım Fang ile. Yine gülen Fang emojimizi atalım. O orada Stu var. Hoppa güle güle Stu'cum. Patlamış mısırların efekti de çok güzel görünüşü yani. Çok güzel. Patlamış mısırların görünüşü çok güzel. Fang de şimdi oyunun en iyi ilk beş karakteri arasına girdi arkadaşlar. Çok O P bir karakter. Gel buraya Jackie. Jackie gel buraya. Toparlayacağız demiştim. on kupa yapıştırıyoruz ve on bir rütbe yüz altmış altı kupa Fang yapıyoruz. Buradan bir kutumuz mu birikti ne birikti onu açalım. yirmi dokuz bin sekiz yüz seksen dokuz oldu. Fang ile tekrardan otuz bin kupa olacağım arkadaşlar. Oo, mega kutu geldi, süper. elli güç puanını buradan ben Leon'a vereceğim. Çünkü Leon'u on bir seviye yapacağım arkadaşlar. Kaç oldu? üç yüz on sekiz oldu. bin dört yüz kırk daha var. Ve altı yazdı bundan. Eşya parçası doksan yedi tane. Çok iyi. Bul bir Leon. doksan iki tane Leon'a verdi. Efsane oldu bu. İşte bu adamsın. En iyi oyun Brawl Stars. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Fang'i kastık sizlerle. Efsane kastım gerçekten. Ve Fang'in patlamış mısır yağmuru aksesuarını aldık. Ve on gün boyunca verilecek tüm ücretsiz hediyeleri sizlere gösterdim. Ve bugün verilen iki tane mega kutu ücretsiz ödülümüzü de aldım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bye bye.